Geri temaşavanın heja emnaha hatına le Hasan keyfi Ez khazım bey ve Hasan keyfi sekinem Hasan keyf bey veke e, Suriyaniye ve yani çava bejim Beri e, kifo u cip has Kifo mana e, zinar zınar u şikevt devi vateyi e, Kip has şi şey, e, bajar kent yani em kifo kibhas, has bajare çe şikeftan hangi bajare zinaran be suryani vaha hatiye benaf kerin iroji zaman arabi da hisne keyf hatiye goten vak tercüme kerine iroji de bejen hasan kif, em naha de hasan keyfene le muhaben hasan kif anaha jidiro ka hudur ketiye u diroka xo, diroka Hasan Kefi kırne ben abi, dansda Hazar Saliye Hasan Kef, Hazar Nesil Nod Sali Nodi da, Hazar Batman tebe başar, o Hasan Kefji Gredaey Batman tebe nafşek ya Batman ya, ne ha nezikaya Hazar Merov Hasan Kefi dijin. Hunji de benim ko hani nüçek ne mali nüçek ne le ki dur ketiye o dünya da hani an e, dur ketiye bele hasan kif, 1000 e, bensid u 20 e, şeşan da elle hasan keyfe nizikay hissed mal e, hristiyan mali hristiyanaha buye bensid mal e, e muslimanaha buye o nezikâ 20 xani, zî, 20 malan zî, malbat zî, Yahudi he bune. Bişte ev zede buye, ev tabi malbat zede buye. Hın merov ver koç kerene, bar kerene çune bazar-i Em demakû, Diro ka, Hasan keyfe de Liver lever hın devlaşi hukum kerene. Meselâ Mogul hatıne lever talan kerene. Ayubi hatıne Ayubi.

هلدانا بن پی خو او خستنه بن آوه او جد بینن دو سال بریاوی جی از هاتو بوم لبر نبی بیشکلی بو زیده تر خوشتر بو ام به هبالان و هاتو ام دیگریان لنها مخابن نو سانه گلک سپاس کم